Fransa iki bin on ikide yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimleri için heyecanlı bir sürece girerken Sosyalist Parti François Hollande'ı adayı olarak belirledi. Yapılan oylamada Hollande yüzde elli altının üzerinde oy alarak yarışı Martine Aubry'nin önünde tamamladı. Sonuçların belli olmasıyla partililerin karşısına geçen Hollande, Aubry ile birlikte birlik mesajı verdi. Yarından itibaren gerçek bir savaşın içinde olacağız. Bu demokratik savaşta iki rakibimiz var. Sağ ve aşırı sağ partiler. Ve sosyalistler olarak solu birleştirmek gibi bir görevimiz var. Yeşilleri, komünistleri ve Cumhurbaşkanı seçimlerinin ikinci turunda bizimle gelmek isteyen herkesi. Düzenlenen seçimde seçim listelerine kayıtlı tüm Fransız ve Sosyalist Parti üyesi yabancılar oy kullanırken katılımcı sayısının iki milyonu geçtiği bildirildi.
J'ai voté pour lui le premier tour, deuxième tour, et je suis ravie que ça soit lui.
İki turda da ona oy verdim ve ona hayranlık duyuyorum. Umut ediyorum ki iki bin on iki seçimlerini kazanacağız.
J'espère qu'on va gagner et qu'en deux mille douze, eh ben, ce sera François Hollande le président.
Je pense que ça peut être un bon candidat, ouais, pour l'élection présidentielle.
Bence Cumhurbaşkanlığı seçimleri için iyi bir aday. Çünkü insanları birlik halinde nasıl toplayacağını biliyor.
Voilà. Parce que parce qu'il va savoir rassembler, voilà, tout simplement.
yirmi iki Nisan ve altı Mayıs tarihlerinde gerçekleştirilecek seçimlerde Sarkozy döneminin bitmesine kesin gözüyle bakılıyor. Hollande, Sarkozy'nin tersine Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine ilke olarak karşı çıkmıyor.